Vize Ofisi Afganistan vizesi videomuza hoş geldiniz. Afganistan vize ücretleri: Turistik vize 100 dolar, ticari vize 100 dolar, sınır kapısı vize harcı 35 dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, uçak bileti, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, vize başvuru formu, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi. Bizimle info@vizeofisi.com ve +90 850 308 34 62 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.